GODİ Biyoteknoloji'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Oho!
Merhaba, ben Didem Venüs Yıldız, GODİ Biyoteknoloji adına buradayım. Bugün size tıbbi mikroakışkanlar cihazını anlatacağım. İlaç testlerinin daha güvenilir, daha hızlı ve uygun maliyetli yapılabilmesi için akciğer organını taklit eden bir cihaz geliştirdik. Ekipte ben varım, e, biyomühendisim. Doktora sırası ve sonrası çalışmalarımı bu alanda Amerika'da yaptım. Teknik Genel Müdürümüz Gökhan Yıldız, kendisi elektronik mühendisi ve Ar-Ge mühendislerimiz var. Dünyada pek çok akciğer hastalığı var ve ne yazık ki bu hastalıklar çok tehlikeli hastalıklar. İlaç geliştirme ve hastalık modelleme deneylerindeki en önemli sorun, insan fizyolojik ortamı en fazla yüzde doksan beş, yüzde altmış beş doğruluk oranıyla gerçeğe yakın taklit edilebilmektedir. GODİ çipi ise bu oranı yüzde doksan beşe yükseltecektir. Kullanılan yöntemler deney hayvanları, iki boyutlu ve üç boyutlu hücre kültürü sistemleri, deney hayvanlarının dezavantajları yüksek maliyetli olması, e, fizyolojik taklitte başarısız olmaları ve etik problemleri olmaları. İki boyutlu hücre kültürü sistemlerinde ise hücreler zaten iki boyutlu oldukları için mutsuz, üç boyutlu hücre kültürü sistemlerinde mikro çevre ve bariyer etkisi yaratılamadığı için taklitte başarısız. Mikroakışkanlar cihazları ise tüm organ ve organ sistemlerinin aktivite ve mekaniklerini tam doğru şekilde simüle eder. Değer önerimiz yüksek hız, performans, düşük solvent örnek kullanım miktarı. Düşük solvent örnek kullanım miktarıyla operasyonel maliyetleri bire on bin kat azaltarak ana ekonomik fayda sağlamaktayız. Ve en önemli değer önerimiz ise hiçbir canlının zarar görmemesidir. Dünya mikroakışkanlar pazarı yüksek hacimli bir pazar. Pazar büyüklüğünün iki bin otuz dörtte yüz on milyar dolara ulaşması beklenmekte. Potansiyel müşterilerimiz hastaneler, üniversiteler ve ilaç firmalarıdır. Gelir modelimiz hibrit gelir modeline dayanmakta. Tek seferlik sistem satışlarıyla tekrarlayan cihaz ve sarf malzeme satışlarımız var. Burada prototip görsellerimizi görmektesiniz. Biz çalışmalarımızı yüksek teknolojili tesislerde gerçekleştiriyoruz ve kendi laboratuvar altyapımız var. Rakiplerimizi kıyasladığımızda Emiliot Bio hariç diğer bütün firmaların karaciğer, Emiliot Bio ve GODİ Biyoteknoloji'nin tasarımı daha zor olan akciğer çalıştığı görülmekte ve bizim edinim maliyetimiz daha uygun.
İTÜ Çekirdek'ten bu yana ilerlememiz, biz Katar Science and Technology Parkı'nda NEST programına kabul edildik. Sistem geliştirmemizi tamamladık. Patent başvurusu yaptık. İTÜ LifeTech programındayız. Sidra Medicine ve Q F C ile işbirliği halindeyiz. Q S T P Incubate programına kabul edilerek Katar'da firmamızın kaydı yapıldı. Biz şimdiye kadar TÜBİTAK ve KOSGEB'ten destek aldık. Finansal tahminlerimizde, e, her yıl yüzde iki yüz, e, gelir artışı hedeflemekteyiz. Biz yatırım almamız halinde kaynaklarımızı grafikte görüldüğü gibi harcama, kullanmayı planlamaktayız. Bana buradaki iletişim bilgisinden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim.
O sizde kalabilir. Bir şey merak ediyorum şöyle gelin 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 gelin. Heyecanlı mısınız?
Biraz. <laughs>
Evet, belli oluyor. Ee, bu şeyi merak ediyorum. Ta- ta- tamamen bilmediğimden, merakımdan, cehaletimden soruyorum. Hani bu e, yüzde doksan beş e, doğrulukla tahmin edebilme olayı var ya. Bir ideal insan e, prototipi, parametreleri var.
Evet.
O mu taklit ediliyor yoksa hani her insan da kendine öz, kendine has değil mi?
Ha, bu ideal literatür bilgisine dayanan bir veri zaten.
Hmm.
İdeal bir tasarım.
Yani bütün şu ana kadar geliştirilen her şey de o ideal tasarım üzerindeki değişkenlere göre mi tasarlanıyor?
Evet.
Hmm, çok ilginç.
Hı hı.
Ne zaman belirlenmiş peki bu?
Kanıtlanmış. Ee, iki bin on dörtten beri ben bu alandayım. iki bin onlardan beri de, e, bu çipler, e, piyasada.
Hı hı. Aynı referansla.
E, yıl gittikçe değişiyor ama bu tasarıma göre, e, kanıtlanmış literatür verisi.
Evet, ilginç.
Hı hı.
Başarılar diliyorum. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin.